Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selim, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir faydalı bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlere PES iki bin yirmi birde yeni hesap, yedek hesap veya başka bir deyişle yan hesap nasıl açılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ben arkadaşlar göstereceğim yöntemle ondan fazla hesap açtım. Tabi siz isterseniz daha da fazla hesap açabilirsiniz arkadaşlar. Ama ikinci bir hesabı açıp ana hesabınıza hiçbir şekilde zarar vermeden aynı anda iki hesabınızda nasıl kontrol edeceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Hiçbir veri aktarım falan yapmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. İki hesabı da aynı anda kullanabilirsiniz. Çünkü yedek hesabınız varsa diyelim, ona giriş yaptığınızda ayda on hakkınız oluyor ve arkadaşlar ayın birinde biz giriş yaptığımızda hiçbir şekilde giriş yapamıyoruz, yani on hakkımız dolduğu zaman. Benim göstereceğim yöntemle her gün aynı anda iki hesabınızda kontrol edebileceksiniz. Herhangi bir sıkıntı olmayacak arkadaşlar ve onun dışında çok ama çok önemli bir konuya değineceğim arkadaşlar. Her oyun için farklı bir mail adresi kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Örneğin ana hesabınız için bir mail adresi kullandınız. Yedek hesabınız için o mail adresinizi kullanmayın. Yani kullanırsanız da ana hesabınız gider, yani tamdan toptan yok olur. Üçüncü bir hesap açtınız. Daha da farklı bir mail adresi kullanın. Yani tertemiz bir mail adresi açın ve onu uygulayın arkadaşlar. Onun dışında farklı farklı hatalarla karşılaşabilirsiniz. Çok yüksek bir olasılıkla karşılaşacaksınız da. Dilerseniz arkadaşlar işlemimize geçelim. Evet arkadaşlar, Google Play Store'a geldik. Buraya Parallel Space yazacağız. Şöyle paralel yazdık. Boşluk bırakalım. Space. Tamam. Böyle. İlk çıkan uygulamayı kullanmayacağız arkadaşlar. yüz milyon indirmeye ulaşmış ilk çıkan ama biz bunu kullanacağız. Çünkü ilk çıkan uygulama arkadaşlar, neden kullanmayacağız derseniz ana hesabımıza çok büyük zarar veriyormuş. Onun için bu uygulamayı kullanacağız. Açıklamada da linki var. Evet, aça basalım. Şöyle açıldı uygulamamız, izin ver yaptık. Örneğin biz şimdi buradan bir şey silmek istiyorsak çarpıya basarak silebiliriz. Yani basılı tutarak. Aşağıdan artıya basalım arkadaşlar. Yani kullanılacak üç tane uygulamamız var. Google Play Store kullanladık.
Evet, kullanılması lazım. Evet, yanlışlıkla açtım. Tamam. Evet arkadaşlar, ekrana geldik. Never mind. Turn off dedim. Sonra artıya basalım. P E S ve Google Chrome'da klonlayacağız. Google Chrome'a bastık, klonlandı. Tamam, şimdi artıya yine basalım. P E S iki bin yirmi biri seçelim şuradan. Evet, seçtik P E S iki bin yirmi birde. Biraz uzun sürüyor mu? Hayır, sürmedi uzun falan. Tamam, öncelikle Google Chrome'umuza giriyoruz. Ama Google Chrome oldu. Google Play'imize giriyoruz. Açıldı şöyle. Arkadaşlar, burada tertemiz yeni hesap kullanmanızı söyledim zaten. Ben hesap oluşturacağım. Siz oluşturduğunuz hesabı da yazabilirsiniz tabi. Buradan ben hesap oluştura basıp adımları geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, Selim Kral Yedek diye mail adresimizi oluşturduk. İleri dedik. Evet arkadaşlar, şifre istiyor. Şifremizi yazdık. Tamam, ileri dedik. Bekliyoruz. Evet, diğer sayfa açıldı. Telefon numarası istiyor. Ben bu adımı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, mailimizi oluşturduk. İleri diyelim. Sonra aşağıya dedik. Kabul ediyorum diyelim. İşlemimiz tamamlandı diyebiliriz. Burada biraz bekleyecek bizi. Hesap bilgileri alınıyor. Google Play hizmetleri. Evet, kabul et diyelim. Galiba bu son butonumuz olacak. Google Play açıldı. Kabul et diyelim arkadaşlar şartları. Evet, Google Play'imizi açtık. Uygulamaya dönelim. Tamam, buradan arkadaşlar artık gönül rahatlığıyla P E S iki bin yirmi bire girebiliriz. Şöyle yirmi bire girelim bakalım. Evet, Konami yazısı geldi. Konami yazısı gitti. Sonrasında Türkçe dilimizi seçtik. Tamam. Bekliyoruz hala. Oyun açıldı. Açılmak üzere. Neden bekletti ben, ben de bilmiyorum valla. Abi ne kadar çok bekletiyorsun ya. Burada arkadaşlar ben sonra düzeltirim buraları. Yani sizi daha çok bekletmeyeyim diyorum. Oyalamıyorum diyorum. Astrankas'ı seçtik galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Tamam. Devam et diyelim. on sekiz tane veri indireceğiz. İndirdik arkadaşlar verileri. Tamamlandı. Evet arkadaşlar, şartlarımızı sundu. Ayarları aç diyelim buradan. Evet arkadaşlar, ayarlarımız açıldı. Şöyle aşağıya bir göz atalım, izinler var mı? Evet, uygulama izinleri varmış. Tıklayalım.
Buradan tüm izinleri açacağım ben. Ne olur ne olmaz, aklımda tutmadım daha önce önerdiği, yani gösterdiği izinleri. Ben buradan açayım her, her şeyi de sonra kafamızı ağrıtmasın fazla. Evet, burayı da açtık. Geri dedik. Geri. Bir daha geri dedik ve Google Play'e giriş yapmanız diyor. OK'ye bastık. Üzerine yaz diyelim. Yukarıdakiler okudum ve anladım. Kabul et. Okudum anladım, kabul et. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir sorun yok. Yani siz sağ alt taraftan şeye de giriş yapabilirsiniz. Yani kendi yedek hesabınıza da, ama ben yeni bir hesap açtım. Böyle devam edeceğim. Burada atlayalım abi. Evet, takım seçelim. İngiltere Ligi'ne bastık. Manchester United'ı seçelim. Nerede Manchester United? İşte burada. Buraya da Selim yazalım. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyi çok kolay bir yöntemle hallettik. Yani kolayca yedek hesap açabilirsiniz. Hiçbir şekilde zarar yok. Çıkalım abi. Evet. Kullanma uygulamamıza gelelim. Şöyle artık arkadaşlar serbestsiniz. Oradaki PES iki bin yirmi bire tıklayarak gireceksiniz. Sadece bir, bir kere tıklamanız yeterli. Ben şu anda sizlere göstermek için üstüne basılı tutuyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video yararlı, yardımlı olmuştur. Hoşça kalın arkadaşlar. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.